Evet arkadaşlar, bugün Aslan Bey'le bir röportaj yapacağız. Bildiğiniz gibi kendisi bana diss atmış. İşte bayağı bir hakkımda konuşmuş, ifşalarımı çıkarmış. Yok ben ayıdan korkmuşum falan bir önceki videolarda. Bugün bununla ilgili konuşmaya geldim. Konuşacağız. Öğreneceğiz, evet. Niye böyle bir şey yaptın?
Ne gibi?
Yok işte ben ayıdan korkmuşum, motor istemişim.
Ben onların hepsini söylemedim ki zaten. Kısadan kestim attım yani.
Yani dahası da var.
Dahası da vardı, eklemedim. Nereden başlayalım şimdi diyorsun? Hangisini yalan yaman haber etmişim onu söyle.
Bir kere ben ayı gördüm demem, arı gördüm dedim, sen ayı diye anlamışsın. V'leri söyleyemiyorum diye.
Arı gördün.
Kay.
Arı gördün, kaçtın.
He.
Ayıyı görseydin ne olacaktı acaba?
Ben ayı görsem kaçmam.
Kaçmazdı.
Ayı insan gibi bir varlık. İki ayağının üstünde yürüyor.
Ne akraban gibi. Neyse onu geçelim. O ayıydı, koyun görmüştün, ayıydı.
Hı.
Diğeri neydi? Yakıştıramadı.
Yok ben motor yerine tavşan olmuş.
Evet, o doğru.
Ne?
O doğru.
Yani motor da alırdım sırf sen üzülme diye aldım.
Ben o motoru da iade etmiştim. Onu da videoda duydum.
Yani sen aldın yani motor.
Yüzüm aldım, iade ettim. Zaten sen onu gördükten sonra o videoyu sen değiştin. Yüzünde sivilceler de çıkmaya başladı. Farkında mısın?
Senin de o yani çok rezil olduğumuz konular var.
Ne gibi?
Bu dayak sporu dedin. Biz öyle bir spor göremiyoruz. Hani millet sırıkla atlıyor, o spor oluyor. Biz dayak diye bir şey daha görmüyoruz.
Tamam, onu da kabul etmeyebilirler şimdi. Ben onu izah etmiştim. Dayakla olan şey insanlık, dayaklılık, yediği dayanıklılık gücünü görmek için. Ama kimse bunu kabul etmedi. Spor Bakanlığı'na ben zaten bilhassa başvurdum. Bana gülme öyle.
<laughs> Niye yani? Niye kabul etmediler?
Ya kabul etmelerinin sebebi şu anda başkanlık seçimi var diye.
Sizi.
Şimdi buna uğraşamazlar. Uğraşamayız dediler, reddettiler. Reddedilince ben kızdım bu sefer. Yeni bir spor.
<laughs> Yani bir tane daha buldun ya baba.
Ya şimdi onu da şöyle ben kendim keşfetmedim. Benim müşterilerim geliyor. Abi o el ne? O el nasıl bir el? Şimdi Osmanlı tokatı yok muydu?
Ne oldu?
Hala tarihte geçiyor Osmanlı tokatı. Şimdi Osmanlı tokatının sporunu yapmak istiyorum.
Şimdi <laughs> hep dayakla ilgili.
Şimdi o zaman niye yapıyorlardı Osmanlı tokatını? İnsanları dize getirmek için yapıyorlardı.
Peki bu kabul olacak mı yani? Bunu kabul edecek.
Ya onu da kabul etmiyorsalar başkanlık sistemi kesinlikle olmayacak demektir.
<laughs> Ne alakası var bu?
Çünkü lan bu eller boşuna mı geçecek yani şimdi Osmanlı tokatını eskiden niye yapıyorlarmış?
Ha. Yani diyor ki bana diyor Yüce Rabbim diyor bu elleri boşuna mı verdi? <laughs> Ben bunları kullanamayacaksam.
Evet. Şimdi onun da bir sporu olması gerekir.
<laughs>
Eğer ki Osmanlı tokatı tarihte varsa bunu nasıl bizim atasporumuz güreş, bunu da Osmanlı tokatını resmileştirip bir spor olması.
Evet.
Zaten Osmanlı tokadı dünyada bizim, tarihte bizim.
Tabii tabii.
Bu elde bizim. Mesela örneğin şöyle göstereyim ben şimdi. Kamera görüyor mu? Şu, tamam.
Diyorum.
Daha ben denemeyeceğim, bu spora başlamadım.
Ha, başlama.
Şimdi şu el senin komple yüzünü kaplıyor.
<laughs> Tamam. Evet.
Fazlası bile var.
Evet.
Şimdi ben bununla spor yapmayayım da ne yapayım? Osmanlı tık tokatını kesinlikle bu sefer Spor Bakanlığı kabul edecek.
Olur mu reis?
Etmezse de başkanlık sistemi olmayacak.
<laughs> Tamam. Tamam ama dayağı kabul etmemişler. Bunu
Dayağı kabul etmemişler. Şu anda böyle bir sporu gündeme getiremeyiz dediler. Dünyada ne bileyim o spor bakanlığına, o spor bakanlığına işte verecekler. Sizin işte sorunlarınız var. Amerika başkanı yeni değişmiş.
sorunlarımız var.
O kabul edecek mi? Rusya ile kırıştırıyorsunuz, bizle kırıştırmıyorsunuz. Fransa zaten ibnelik yapıyor. İngilizler zaten ibneler. Gelmişler daha dün gelmişler uçak yapalım diye. Ulan ibneler zaten siz uçak yapıyorsun. Bir de uçak yapan insanlar Türktür, Türk. Çalışan fabrikalarında bilmem ne hepsi Türk mühendistir. Bize kaptırmamak için hani diyorlar ya siz kimsiniz ki yapabilirsiniz? Telefonu bizim işimiz.
Kim dedi onu?
Siz kimsiniz diyor. Reklamlarda duyuyoruz.
Ha.
Siz kimsiniz ki hani araba yapabilirsiniz?
Biz kimsiniz? Bunu göstereceğiz.
Ha,
Osmanlı tokatını gösterelim mi? Siz kimsinizi anlayacaklar onlar.
o şekilde korkutalım.
Biz spor.
Spor olarak yani resmileştirip
Bizim mesela Osmanlı devrinde 3 kıtaya hükmettiğimiz zaman Osmanlı tokatımız vardı. Kimseye zorbalık davranmadık. Sporlarımız bizim esnek oldu o zaman. Boks, jimnastik, karate bunları yapmadılar. Güreş yaptılar.
doğru.
İki kişi de zarar görmüyor. Kim yıkılırsa o. Gözü patlamıyor, kaşı patlamıyor, dişi fırlamıyor. Atasporumuz güreş. Ama tokata gelince dünya beşten büyük değil. Vurdum mu oturtturacağım.
<laughs> Doğru. Şimdi yani taşıyacaksın bu meclise.
Mecburen taşıyacağım ben.
<laughs> Reis ya bu da kabul edilmeli. Bundan sonra planın var mı yani?
Mümkünatı yok.
%100.
%100.
Kesin yani.
Bilhassa bunun yetkileri var. Ben isim vermek istemiyorum şu anda. Bu kesinlikle kabul olması lazım. Bunu dış devletler mecburen kabul edecekler. Gelip bizim ayağımızı öpecekler. Bu tokat işini kaldırın. Biz ne istiyorsak verelim.
<laughs> Doğru.
Yalvaracaklar bize.
Doğru.
Bir de beni görünce tabii iş değişecek. Bu böyleyse bunun yetiştirdiği çocuklar ne olacak? Bundan gelen çocuklar ne olacak diye o zaman bir daha tuhaf olacaklar. Ya Avrupa nedir ki zaten? Avrupa elimizin altında, Türkiye'nin toplasan yarısı kadar yok. Bizim 3-5 tane çocuk gitse oraya, bunlar nereden geldi diye Avrupa'dan kaçarlar şimdi nereye gidecekler diye. Ama biz çok enteresan bir insanız ki hepsini bir yerde tutuyoruz. Ben politikaya falan girmek istemiyorum. Zaten alakam yok.
<laughs> Politika yapıyorsun reis sabahtan.
Ben politika yapmıyorum. Ben bir spordan bahsediyorum.
Hı. Evet, o zaman duyuralım.
Osmanlı tokatı sporu dünyada ilk olacak. Bu sefer kesin.
Garanti. Parayı biriktirip yazılsınlar.
Para yok.
Hı.
Parasız.
Bedava.
Bedava, üstelik harçlıkları da verilecekler.
Sen onlar para.
Ben ne vereceğim? Devlet verecek.
<laughs> Doğru. Doğru.
Niye gülüyorsun ki sen? Ben anlamadım.
Hayır. Şimdi dayak sporu olmadı ya. Bu da olmazsa diye diyorum ben.
Bu olmazsa olmazsa olmazdır, olacak.
Tuttu da Yani mecbur yani.
Bu kitabı boşuna yazmadım ben.
Ne kitabı?
Bunu açarsam neler var neler var. Ben söylemek istemiyorum. Şöyle bir göstereyim tokat resmi. Şurada açalım şuraya. Gene tokat resmi.
Evet. Sen vallahi helal olsun. O zaman Osman Tokat sporumuz hayırlı olsun mu diyelim?
Hayırlı olsun, o oldu bile.
Oldu.
Oldu.
Evet.
Başka bir şey söyleme, uzatmayalım. Milletin kafasını yormayalım. Sen biraz böyle yavşak yavşak davranıyorsun. Ciddiye almıyorsun gibime geliyor.
Hayır hayır. Ben de yazılacağım da. Hani ülkede nasıl bakarlar buna? Onu merak ediyorum. Osman Tokat daha şiddet olduğu için.
Şöyle ben sana izah edeyim. Şiddet, benim bir videom silindi şiddet olarak. Hatırlıyor musun? İsmi neydi onun?
Trabzonspor.
Yok. Neydi onun? Mertcan'ın Baba Şefkat'iydi böyle.
Ne <laughs> yapıyor?
Böyleydi.
Ne yapıyor?
Nasıl?
E şimdi Osman Tokat'ı mı?
Alıştırma.
Evet. Göstermiş olalım.
Kapatalım. Kapatalım artık. Daha kötü şeyler olabilir.